Son yirmi yıllık kalkınma hareketinde Türkiye bir eser daha kazandı. Başkent Ankara bir metro hattını daha hizmete sunuyor. Ankara metro hattında kilit noktası olan A K M, Gar, Kızılay metro hattı açıldı. Açılışa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Cumhurbaşkanı düzenlenen açılış töreninde halka hitap etti. Erdoğan şöyle konuştu. İnsanlarımızın hayatlarını kolaylaştırmaya, çocuklarımıza güvenli, huzurlu gelecek hazırlamaya devam ediyoruz. Ankara'nın şehir içi ulaşımı için kritik projenin açılışını yapmak üzere bir aradayız. A K M Gar Kızılay Metro Hattı, üç virgül üç kilometre uzunluğu ve üç istasyonun ötesinde bir öneme sahiptir. Gar istasyonu üzerinden yüksek hızlı tren, Başkentray ve Ankara'ya aktarma yapılabilecek. Ülkemize yapacağı katkının yıllık değeri dokuz milyar lirayı bulacak. Ankara'da toplamda kırk dört buçuk kilometrelik metro hattını kazandırmış olduk. Eğer bugün Ankara'da artan nüfusa, araç sayısına ve yerel yönetimin iş bilmezliğine rağmen kayda değer trafik sıkışıklığı yaşanmıyorsa gerisinde bu metro yatırımları var. Üstelik Ankara'daki son dönemde hayata geçirilen tüm metro yatırımlarını Ulaştırma Bakanlığı vasıtasıyla biz inşa ettik. İstanbul'da da benzer durum yaşanıyor. Bu şehirlerin belediye başkanları kendi şehirlerine hizmet etmek yerine başka hayaller peşinde koşuyor. Ülkemizin seksen bir ilinin her biri gibi bu şehirlerimizi sahipsiz bırakmadık, bırakmayacağız. Cumhurbaşkanı halka hitabında on dört Mayıs seçimleri gündemine ilişkinde değerlendirmelerde bulundu. Muhalefete yüklenen Erdoğan, muhalefetin P K K'lıları serbest bırakma, Diyaneti kapatma vaatlerine tepki gösterdi. Bir de özdeyişi hatırlatan Cumhurbaşkanı şöyle konuştu. Neymiş? Selo'yu, terörist başını bırakacaklarmış. Ne kadar içeride hukuken veya mahkum olanlar varsa Bay Kemal diyor ki bunları bırakacağız. Diyanet işlerini kapatacaklarmış. Hale bak yahu, ne günlere kaldık. Ey gazi hünkâr, eşek vezir olmuş, katır silahtar.